Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak bir yıl önce Sayın Bakanımızın talimatlarıyla hayata geçirmiş olduğumuz Genç Gaziantep uygulamamız var. Her şey gençlerimiz için. on beş ila yirmi altı yaş arasında gençlerimizin üye olabildiği, indirim kazanabildiği, çeşitli ödüller ala-, alabildiği, her ayın sonunda bir takım ödülleri kendilerine ait tabii ki bilgisayardan, tablete, PlayStation'dan çeşitli hediyeleri alabildiği harika bir uygulama ve Türkiye'de eşi benzeri olmayan yine Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir uygulama. Genç Gaziantep uygulaması. Ve bu uygulamamız şu ana kadar üç yüz otuz beş bin kere indirildi ve şu an yüz on bin aktif katılımcısı olan bir uygulama. Ve bu uygulamanın birinci yılına has Sayın Bakanımız Fatma Şahin, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak gençlerimize birinci yılımıza özel müracaat eden herkese, tüm üniversite öğrencilerimize birer spor ayakkabısı ve birer çanta hediye etti. Bununla da kalmadı. Müjdeyi açıkladı. Sevgili gençlerimize, yüz bin tane gencimize de bisiklet sözü verdi. Yine Genç Gaziantep uygulamamızın üzerinden müracaat eden gençlerimize bu bisikletler verilecek. Yine hediyelerimiz tabii ki şu ana kadar müracaat eden gençlerimize verdik. Bundan sonra da müracaat eden gençlerimize çeşitli hediyeler vereceğiz. Her ayın sonunda da ayrıca puanlar toplayarak, aktivitelere katılarak, belediyenin faaliyetlerini takip ederek, YouTube kanalını takip ederek, haberleri izleyerek, sosyal medyasına bakarak birçok hediye, hepsi sizler için sevgili gençler.
Genç Gaziantep uygulamasını indirdikten sonra çeşitli hediyeler e, veriliyor ve bugün de elimde tuttuğum bu çanta ve ayakkabım var. E, başta Fatma Şahin olmak üzere tüm emeği geçen herkesten teşekkür ederim ve bu uygulamayı daha çok takip edeceğim.